Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Excel aracılığıyla webten nasıl veri çekeriz onu göstereceğim. Bunun için genellikle kullanılan yöntemlerden bir tanesi data kısmında from web denilerek, yani webten çekmek anlamına geliyor. Buraya girmiş olduğunuz adresten gelen karışık bilgileri düzenlemenizle oluşuyor. Fakat biz buradan nokta atışı bir veriye nasıl ulaşabiliriz webten onu göstereceğiz. Bunun için de döviz nokta com adresinde gram altın, dolar, euro ve sterlin rakamlarını kendime hedef olarak belirledim ve bu rakamları kendime çekeceğim. Şu anda herhangi bir hareket gözükmüyor. Aslında hareket gözüktüğü bir günde yapsam daha iyi olurdu. Şu an pazar gününde çekiyorum bu videoyu ben. O yüzden herhangi bir hareket gözükmüyor. Fakat temel olarak ben mantığını size göstereceğim. Sürekli olarak verileri çektiğinizde burada değişen veriler size değişmiş olarak gelecek. Yani herhangi bir sıkıntı yok bu konuda. Ben size temel mantığını göstereceğim yine her zaman olduğu gibi. Şimdi öncelikle hemen şuradan Visual Basic'te kodlama kısmına geliyorum. Veri çekmek adında bir sub oluşturdum burada. Hemen tanımlamalarımı yapayım. Dim request as object diye bir tanımlama yapıyorum. Burada istek vereceğiz request aracılığıyla. O yüzden bu şekilde bir tanımlama yaptım. Sonrasında dim response as string, bana gelen response değişkeni string olarak tanımladım. Burada da webten gelecek olan tepkiyi burada belirliyoruz. Response kullandım ve string olarak tanımladım. Hemen bir altına dim H T M L as new H T M L document diyorum. Burada da yeni bir pencerede istek belirttiğimi gösteriyorum. Bir dim daha oluşturuyorum. As string web site string. Bu tanımlamaların hepsinin birer anlamı olacak. Son olarak da dim tutar adında bir değişken verelim. As variant. Yani bu da değişken olarak tanımlandı. İlk olarak web site eşittir. Şurada geleceğim. Döviz nokta com'un adresini gireceğim. Geldim. Şuradan kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Evet, şu anda döviz nokta com'un adresini seçimledim. Sonrasında set request, şu şeyi büyük yapayım. Request değişkenini kullanarak create object, obje tanımlamasıydı sanırım bu. Burada M L iki nokta X M L H T T P kısmını kullanıyorum. Burada nesne oluşturmak için kullandığım bir değişken. Bunu sizin değiştirmenize gerek yok. Bu şekilde yazsanız da çalışacakları veri çekerken gidiş yollarını belirliyoruz şu anda. Sonrasında request nokta open diyorum.
get virgül website virgül false. Burada gidiş yolumuzu belirttik. Şimdi yeni veri almak için bir kodlama yapacağız. Yani şu tarihten itibaren bana veri getir gibi bir anlam ifade ediyor. Şu an yazacağımız kod request header. Çok fazla detaya girmemeye çalışıyorum. Since, yani şu zamandan beri. Burada da saati belirteceğim. Saat virgül bir jan iki bin sıfır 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 T. Şu şekilde yazdım ve request'i sayfaya istek olarak gönderme zamanı request nokta send diyorum ve sayfaya gönderimi tamamlıyorum. Sonrasında response eşittir str conf request nokta response body virgül vb unicode dedim. Parantezimi kapattım. Bir alt satıra geldim. Şimdi burada da web sitesinin yanıt verilerini bir değişkene kaydedeceğiz. O değişkenimiz de response olacak. H T M L nokta body nokta inner H T M L eşittir response diyorum ve buradan da gelen verileri, yanıtları değişkene yerleştirmiş oluyorum. Sonrasında sayfada belirteceğim class'lara göre veya I D'lere göre artık veri getirme işlemimizi yapabiliriz. Şimdi tekrardan sayfama ulaşmam lazım. Yani burada class ve I D derken şunu kastetmek istiyorum. Gram altında rakamın üzerine gelip incele derseniz o rakamın size getirdiği class'ları ve I D'leri gösterir. Mesela burada value class'ıyla bize gram altının tutarını gösteriyor. Burada value class'ını biz belirteceğiz. Şöyle value'yu kopyalıyorum. Yani gram altının tutarı bize value class'ı ile geliyor. Fakat bu value birçok farklı şeyin daha değerini getiriyor olabilir. Çünkü class'lar birden fazla kısma atanabilirken I D'ler sadece tek bir kısım için kullanılabiliyor. Şimdi şöyle Excel'e tekrar geri geliyorum. Class'ımın adını öğrendim. Value. Önce tutar diyorum. Tutar eşittir H T M L nokta get element by class name diyorum. Ve burada orada almış olduğum class'ın adını yerleştiriyorum. Nokta Item demem lazım. Yani burada bu class'ın kaçıncı class olduğunu benim biliyor olmam lazım. Bunu da öğrenmek için web sitesine geliyorum. Burada gram altının olduğu kısma value değerini tekrardan kopyalıyorum ve kontrol F deyip şu pencereye ulaşıyorum. Yapıştırıyorum, yapıştırıyorum. üç, dördüncü class gram altına denk geliyormuş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Beşinci class dolara denk geliyor. Bakın şurada da seçimliyor. Burada seçimliyor. Şu sol üst tarafta da seçimliyor aynı zamanda. Dikkat ederseniz. Tekrar value'ya basıyorum. Altıncı value euro'ya denk geliyor. Yedinci value sterline denk geliyor. Yani ben burada sıfır, bir, iki, üç diye itemlarını oluştursam, yukarıdaki itemlar çünkü herhangi bir şey ifade etmiyor. Tekrardan aratacak olursam şuraya geldim. Arattım. Burada bir value var görünürde. Fakat bu kısımlara geçiyorum. Benim için class olarak tanımlanmış value önemli. Class olarak tanımlanan ilk value altında. Bunun indeksi ise, yani item ise sıfır oluyor arkadaşlar. Sonrasında dolarda var. Bu bir oluyor. Sonrasında euro'da var. Bu iki oluyor. Sonrasında sterlinde var. Bu da üç oluyor. Yani sıfır, bir, iki, üç diye değerleri ben aldırtırsam ilk etapta sıfır olarak aldırtırayım. Nokta inner text diyorum. Sonrasında bunu kopyalıyorum. Tutar iki diyeyim. Yani bu doların tutarı. Item bir dedim. Tutar üç diyorum. Item iki olsun bu da. Tutar dört diyorum. Bu da item üç olsun. Yani sterlinin değeri. Bu şekilde bütün değerleri tutar bir, tutar iki, tutar üç ve tutar dört değişkenlerinde göstermiş oluyoruz. Şimdi bunları da message box ile gösterelim. Şöyle geldim. M S G box gram yazamadım. Altın, pardon, şurada tırnağı yanlış kullandım. Birleştirme operatörü tutar bir. Çünkü tutar bir gram altına eşitti. Şöyle kopyalayayım. Tutar iki. Dolar olacak tutar iki. Tekrar kopyalıyorum. Euro olacak. Tutar üç. Tutar dört ise sterlin olacak. Yazamadım bir türlü. Bu da tutar dört. Evet, tüm işlemlerimizi yaptıktan sonra yapmamız gereken tek bir işlem daha var. Şuradan gelip referanslardan şöyle aşağılara doğru inelim. Microsoft H T M L Object Library'yi açacaksınız ve Microsoft Internet Controls'ü açacaksınız. Bu şekilde gelip Çalıştırırsanız, evet, gram altın dört yüz kırk dokuz nokta seksen üç, dolar yedi seksen bir, euro dokuz otuz altı ve sterlin on kırk olarak karşımıza çıktı. Bunları şurada oluşturduğumuz tabloya da yazdırabilirsiniz. Ben mesaj olarak gösterdim. Fakat mesaj box yerine direkt hücrenin değerini verirseniz buraya da tutarları getirebilirsiniz arkadaşlar. Göstereceklerim bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur. Elimden geldiğince size aktarmaya çalıştım veri çekmenin nasıl bir şey olduğunu. Bu şekilde class'lar veya I D'ler aracılığıyla veri çekebilirsiniz internetten. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.